Evet, değerli Art TV izleyenleri, bu DEBKAfile'ın haberini okuyup çevirdik. Ama bu benim pek aklıma yatmadı. Çünkü Ukrayna'nın yanı sıra dünyanın hububat üretimi potansiyeli olan veya fiilen üretimde bulunan pek çok devleti var. Şimdi bu vesileyle Ukrayna'nın yüz ölçümünü ve tabii tarım arazisi potansiyelini öğrenmek için CIA'nin dünyadaki çeşitli devletlerin olgularını daha ziyade sayılarla temsil ettiği bir almanağı var internette. CIA Go'dan World Factbook, onu açtım. Ukrayna diye yazdım o hanesine. Şimdi Ukrayna hakkında fevkalade özetle bilgi veriyor. Öte yandan bununla bir kıyas sağlanması amacıyla Nebraska State'in, Kansas State'in ve Iowa State'in yüz ölçümlerine ansiklopediden baktım. Şimdi bunları şöyle bir çevirip yorumlayalım. Acaba bu doğru mu? Böyle bir hububat kıtlığı olabileceği, yoksa dünyada çok fazla potansiyel var da böyle bir kıtlık ve böyle bir kıtlık tehlikesi işlerine mi geliyor birilerinin? Şimdi mesela CIA'nin bu almanağında Ukrayna'nın yüz ölçümünü 603.550 kilometre kare olarak vermişler. Türkiye'den bir miktar az yüz ölçümlü bir ülke Ukrayna. 603.550. Böyle olduğu halde umumiyetle atlaslara baktığınızda Ukrayna'nın Türkiye'den büyük gözüktüğünü görürsünüz. Bunun sebebi ne olabilir acaba? Küredeki konumlanışlarından ötürü küredeki alanlar düzleme projeksiyona tabi tutulduğunda bazı ülkelerin görünüşü küçük, bazılarının nispeten büyük çıkıyor. Halbuki reel olarak baktığınızda Ukrayna'nın yüz ölçümünün sayı olarak 603.550 kilometre kare olduğu, Türkiye'nin ise sanıyorum 780.000 kilometre kareydi. Türkiye'den bir miktar küçük. Ama Amerika devletlerinin kıyasıyla burada demiş ki mukayeseli alan kısmında, comparative area kısmında neredeyse demiş Georgia State'in herhalde. Georgia'nın 4 emsaline eşittir diyor. Ve Texas State'ten bir miktar küçüktür diyor. Halbuki Türkiye'yi burada tasvir ederken daha önce biliyorduk. Texas State'ten bir miktar büyük diye tasvir etmiş. Ukrayna'yı ise yine aynı minvalde Texas'tan bir miktar küçük diye tarif etmiş. Şimdi tabii alan itibariyle söyledim. Bu alanın 579.330 kilometre karesi topraksal alan, 24.220 kilometre karesi sulu alan. Sulu alan deyince deniz, göl, akarsu gibi şeylerin hangileri katılıyor onu bilmiyorum. Territorial waters tabir edilen şey olabilir. Karasuları. Tabii şöyle bir not düşülmüş buraya. Denilmiş ki approximately 43,133 square kilometers or about 7.1% of Ukraine's area is Russian occupied. The seized area includes all of Crimea and about one-third of both Luhansk and Donetsk oblasts. Takriben diyor 43.133 kilometre kare yahut da Ukrayna'nın yekün itibariyle yüz ölçümünün %7.1'i Rusya tarafından Rus işgali altındadır diyor. Ve Rusya'nın zapt ettiği alanın Kırım'ın bütününü ve Luhansk ve Donetsk Oblast tabir edilen bölgelerin takriben üçte birini ihtiva ettiğini söylüyor. Ve Ukrayna'nın dünyadaki ülkelerin yüz ölçümlerine göre yapılan bir tasnifte yapılan sıralamada 48. sırada geldiğini söylüyor.
Peki niçin bu ölçüde mühim oluyor hububat üretimi açısından? Şimdi ziraatta önemli olan toprağın genişliği değil mi? Ve başka faktörler de var. Sulama, nüfus, iklim gibi faktörler ama şimdi Ukrayna'nın dünya yüz ölçümündeki sıralamada yeri 48. sırada. Bu ölçü önemli mi acaba Ukrayna? Diyor ki yüzey şekilleri itibariyle çoğunlukla bereketli ovalar veya stepler vardır diyor, platolar vardır. Yayla ve ovadır. Ve dağların ancak ülkenin batı kısmında, Karpat Dağları'nda olarak bulunduğunu ve bir de Kırım Yarımadası'nın bir hayli güney ucunda bulunduğunu söylüyor. Çok ovalık bir ülke demek ki ve en yüksek noktası Hora Hoverla tabir edilen 2061 metre irtifalı bir en yüksek noktasının olduğunu söylüyor ve ülkenin ortalama irtifanın ölçüsünü 175 metre olarak vermiş. Şimdi bu fevkalade ovalık bir ülke. Mean elevation diyor. Bu arada merak ettim, Türkiye'nin ortalama yüksekliği neymiş? Kıyas, mukayese olarak düşündüğümüzde yani Anadolu'yu ova değil bir plato olarak, bir yayla olarak düşünmek lazım herhalde.
Şimdi CIA Factbook'a göre Türkiye'nin yüz ölçümü yekün itibariyle 783.562 kilometre kare. Bunun 769.632 kilometre karesi topraksal, 13.930 kilometre karesi denizsel. Ve Türkiye'nin yüz ölçümü ülkelerin yüz ölçümüne göre tasnif edilerek sıralandığı sıralamada 38. sırada. Türkiye'nin ölçüsünü Texas'la kıyaslayıp Texas'tan biraz daha büyüktür demişler. Slightly larger than Texas. Mesela Türkiye'nin yükselti itibariyle ortalama yükseltisinin, mean elevation değerinin burada 1132 metre olduğunu söylüyor. 1132 metre bir hayli yüksek. Yani Türkiye'nin herhangi bir yerinin ortalama diyelim 1132 metre irtifada olduğunu söylüyoruz. Anadolu bir ova değil, bir yayla, yüksekçe bir yayla, plato diyebiliriz aslında. 1132 metre. Şimdi mesela bu Ukrayna yüz ölçümüyle kıyaslanabilecek bazı Amerikan devletlerinin yüz ölçümlerini verelim Wikipedia'dan. Şimdi mesela Iowa'nın yekün itibariyle yüz ölçümünün 144.669.2 kilometre kare olduğunu söylüyor.
Kansas'ın yüz ölçümünü ki lakabı Wheat State diyor. Buğday devleti. Wheat State tam ortasında Amerika'nın. 213.100 kilometre kare diyor. Nebraska'ya bakıyorum. O da yine ortalarda. Nebraska'ya bakıyorum. 200.356 kilometre kare diyor. Şimdi bu üçünü şöyle bir araya getirsek yüz ölçümü olarak neredeyse Ukrayna'ya eşit. Şimdi bunlar buğday da üreten tarım, yani zirai ülkeler aslında. Iowa, Kansas, Nebraska üçünü bir araya getirsen Ukrayna ediyor zaten. Yani bu kıtlık fikri bana suni bir söylem gibi geliyor.